Merhaba değerli yatırımcılar ve takipçiler. Tera Yatırım Değerlendiriyor adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Küresel piyasalarla başlayalım. Küresel piyasalara baktığımızda Uzak Doğu tarafında <clears throat> özür dilerim. Uzak Doğu tarafında genel olarak pozitif bir seyir söz konusu. %1'in üzerinde yukarı yönlü hareketler var. Yine Japonya ve Çin tarafında da yine olumlu hareketleri görmekteyiz. ABD tarafında dün olumlu kapanışlar gerçekleştirdiler. Borsalar işte Dow Jones, S&P, Nasdaq. Vadeleri de şu an için hafif pozitif diyeceğimiz seviyelerde. Avrupa tarafında özellikle Almanya'da dün %1'in üzerinde olumlu kapanışlar söz konusuydu. Vadeleri de şu an hafif pozitif diyebileceğimiz seviyelerde işlemlerini sürdürmeye devam ediyor. Bizim piyasamıza dönecek olursak endekste volatilitesi yüksek günler, işlemler devam etmekte. Dün 5000 seviyesini gördü. Hatırlarsınız ki 5000 seviyesi psikolojik ve teknik olarak önemli bir direnç noktası olduğunun altını çizmiştik. Bu noktayı test etti. Daha sonra günün ikinci yarısında hatta sonlara doğru gelen satışlarla beraber kapanışını 4896 puanda gerçekleştirdi. Kötü bir kapanış yaptı diyebiliriz. Yoğun satış baskısı geldi. Endeks 5000 seviyesini kıramadı. 4900'ün de altında kapattı 4896 puanda. Endeksin yeni güne açıkçası yatay başlayacağını, hafif negatif başlayacağını söyleyebiliriz. Açılışın ardından geri çekilmelerin hızlanması durumunda 4850, 4800 ve 4750 seviyesi sırasıyla takip edeceğimiz destek noktaları olarak karşımıza çıkacaktır. Yukarı yönlü hareketlerin yeniden hızlanması için biliyorsunuz ki 5000 seviyesini yukarı yönlü kırması gerekmekte. 5000 seviyesinin altında kaldığı sürece açıkçası momentum zayıf, yukarı yönlü hareketler sınırlı kalıyor. Tam toparlayacak gibi oluyor. İçerideki bir haber akışıyla veya küresel piyasalardaki bir haber akışıyla satış baskısı altında kalmakta. Açıkçası son dönemlerde küresel piyasalar bizden daha olumlu ve pozitif devam ediyor. Biz negatif ayrışıyoruz. Bunu söylemiş olalım. Endekste tekrar vurgulamak gerekirse kısa vadede 5000 seviyesinin üzerine çıkmadan momentum maalesef böyle yavaşlıyor ve belli bir bant içerisinde satıcılı şekilde devam etmekte diyelim. Ben sözü Burak'a vereyim. Burak hoş geldin.
Günaydın, iyi sabahlar. Şimdi şirket haberleri hızlıca başlayayım. Aselsan dün önemli bir haber açıkladı. %100 bedel sermaye arttırımı kararı aldı ve yaklaşık 17 kuruş düzeyinde de bir temettü dağıtacağını duyurdu. Tabii bunları öncelikle genel kurula sunacaklar. Genel kurul onayı sonrasında bu temettü ve bedelsiz kararı gerçekleşiyor olacak. Aksa Enerji de 82 kuruşluk bir temettü dağıtma kararı aldı. %2.8'lik bir temettü verimliliğine işaret ediyor. Onun da temettü dağıtım tarihi 3 Mayıs olarak belirlenmiş. Şimdi Migros tarafında iki mağazanın devralınması Migros tarafından onaylandı Rekabet Kurumu'nda. Bu iki mağazanın toplamda 15 iki şirketin toplam 15 mağazası var Türkiye'de. Yani Migros'un tabii 3000'e yakın mağazası var. Bunu nötr olarak değerlendirmek doğru olur Migros özelinde. Onun dışında şirket haberlerine baktığımızda dün SPK bülteni yayınlandı ve burada Tüpraş'ın, Elit'in, Kront'un ve GESA'nın sermaye arttırımları, bedel sermaye arttırımları onaylandı. Gübretaş'ta iştiraki Gübretaş maden yatırımlarının sermayesinin 40 milyon TL'den 140 milyon TL yükseltilmesi kararını kamuoyuyla duyurdu. KAP üzerinden bu haberi duyurdu. Ve son olarak da geri alımlara baktığımızda İndeks Bilgisayar dün 100 bin not hisse geri aldı. Medical Park'ta 62 bin notluk hisse geri alımı gerçekleştirdi. Diyerek ben de bu şekilde özetleyeyim.
Evet, bir tane izleyicimiz sormuş. Bir aracı kurum Tüpraş için hedef fiyatı 360 olarak açıklamış. Bedelsiz verildikten sonra mı bu fiyat yoksa şu anki fiyatına göre mi söylemiş? Yani açıkçası diğer aracı kurumların raporlarına bakmıyoruz, yorum yapmayız zaten. Bizim kendi raporumuzla ilgili bilgileri verelim. Burak, ne diyorsun sen Tüpraş için?
Tabii biz zaten onu beğenmeye devam ediyoruz. Bizim hedeflerimiz 600 liranın üzerinde. Orada sen başka kurumlara yorum yapmayacağız ama bilgi olarak vermek istiyorum. Şimdi o mevcut fiyatlara göre verilir. Çünkü sermaye artırımı henüz gerçekleşmediği için mevcut fiyatları kullanarak o fiyat verilmiştir diye düşünüyorum. Biz Tüpraş'ı beğenmeye devam ediyoruz. Şimdi bugün çok büyük ihtimalle bu akşam ya da pazartesi sabahı biz Tüpraş'ın aylık sonuçlarını da görüyor olacağız. Ocak, Şubat, Mart'ı görüyor olacağız ve Mart sonuçlarıyla birlikte ve pazartesi günü çok daha detaylı bir yorum yapıyor olacağız Tüpraş'la ilgili ama biz pozitif görüşümüzü sürdürüyoruz.
Evet, KKM'nin faiz Bandı, yani üst tarafı serbest bırakıldı. Eskiden nasıldı değerli izleyiciler? İşte politika faizi 8,5 düzeyinde, kabaca 300 puan civarında yukarı yönlü bir marj izin veriyorlardı. İşte 11,5 civarında bir faiz veriliyordu. Şimdi bu 11,5 dediğimiz veya 300 puanlık artı dediğimiz şey serbest bırakıldı. Artık bu bankayla yatırımcısı, müşterisi arasındaki diyalogla gerçekleşecek. Normalde de zaten biliyorsunuz mevduat faizinde de böyle olur. Bir şekilde orta yol bulunur. Böyle bir şey var. Bunun etkisi nasıl olur? Bunun etkisi tabii ki borsaya ilk etapta negatif olur. Ben böyle düşünüyorum. Burak, sen ne düşünüyorsun?
Tabii orada şuna dikkat etmek lazım. Hani mevduata ne kadar kaçış olacak Murat? Senin de söylediğin gibi ilk etapta yani bir miktar negatif etkilemesi doğal olur. Ama hani borsadaki tutarın diyelim ne kadarı mevduata kayacak, o çok önemli. Günün sonunda hani burada da yani şöyle bakalım. Şimdi bir senelik vadede işte banka işte X oranında mevduat faizi verecek. Sadece KKM için değil, genel mevduat faizi için de konuşacak olursak ya da piyasada ne kadar bir getiri öngörüyoruz. Şimdi getiriler iyi bir şekilde devam ederse borsada, ki zaten her yıl böyle oluyor aslında. Çünkü borsa, Türkiye borsası sürekli büyüyen bir piyasa. O yüzden ilk etapta etkisi bir miktar negatif olur ama sonradan bence önümüzdeki dönemde tekrar bu tarafa tekrar ilgi artar diye düşünüyorum.
Tabii ben de çok böyle kalıcı, hani buradan çok yoğun satışlar demiyoruz ama hani bu tamamıyla tahammüllere göre böyledir.
Evet.
Ama hani dediği Burak'a dediğinde de katılıyorum. Hani böyle çok piyasayı etkileyecek, işte bundan sonraki süreci değiştirecek bir karar değildir. Önümüzdeki günlerde yine borsamızın cazibesi ortaya çıkacaktır diye düşünüyoruz. Tüpraş'ta bedelsiz haberi geldi. Yani daha doğrusu SPK bunun onayını verdi. Önümüzdeki süreçte tahtada bunu göreceğiz. Bedelsiz sermaye artırımını yapacak şirket o zaman yaptığı kadar sizin hesaplarınıza hisseleri aktaracak değerli izleyiciler. Böyle devam edecek süreç. Bunu söyleyelim. Türk Hava Yolları hakkında ne düşünüyorsun Burak?
Türk Hava Yolları da tabii kış aylarını da göz önünde bulundurursak biraz geri kaldı. Ama onun yaza doğru tekrar iyi olmasını bekliyoruz. Çünkü en iyi sezonları yaz sezonunu biliyorsunuz. O yüzden yaza doğru biz tekrar iyileşmesini bekliyoruz Türk Hava'nın hisse performansını.
Evet, Vestel'le devam edelim. Vestel ve Petkim.
Vestel'de de son dönemde önemli bir geri çekilme var. Yani 80 liradan 50 liraya kadar geri geldi. Tabii şirketin içerisinde biliyoruz ne iş yapıyor Vestel? Televizyon yapıyor. Onun dışında Vestel Beyaz'ın sahibi, ana ortağı. Vestel Beyaz'la birlikte de beyaz eşya işi var. Televizyonla birlikte kahverengi eşya işi. Üzerine de yeni işler. İşte çeşitli elektronik alanlarında önemli farklı işleri var Vestel'in. Bunlar tabii kısa vadeli, biraz da orta vadede göreceğimiz neticeleri olacak diye tahmin ediyorum. O yüzden burada da geri çekilmeleri yani kademeli alım fırsatı olarak değerlendirmek makul olur. Tabii birkaç günlük değil, bunu ben birkaç aylık periyot için söylüyorum.
Petkim için?
Hemen Petkim'e de bakalım. Şimdi Petkim'de spread biraz toparladı son dönemde ama hisse performansı zayıf bir şekilde devam ediyor. Orada ilk çeyrek sonuçlarında bir toparlanma çeyreklik bazda göreceğiz diye düşünüyorum. Sonuçlar geldikten sonra daha iyi olabilir. Ama sonuçlar da tabii Mayıs'a doğru gelir. Mayıs'ın ortasında gelir diye tahmin ediyorum.
Evet, ya yorumları okuyorum. Tabii ki izleyicilerimiz, yatırımcılarımız içinde bulunduğumuz durumdan biraz sıkılmışlar. Haklılar da. Yılbaşından beri maalesef borsada çok ciddi bir getiri veya ayrışan bir sektör de yok açıkçası. Yani ayrı bir hikaye olur. İşte örneğin dönem dönem geçtiğimiz senelerde de gördük. Aslında piyasa yataydı ama mesela perakende sektörde çok büyük bir ilgi vardı. Onların karlılığı artıyordu veya havacılık sektörü veya Tüpraş gibi farklı farklı hikayeler de yaratılıyordu. Şu an için Ocak ayından bu yana açıkçası zaten Ocak'ta biliyorsunuz Şubat'a doğru 9 gün arka arkaya satış baskısı geldi. Arkasından maalesef deprem felaketini yaşadık. Onun baskısı oldu. Arkasından otorite aslında bizlere biraz soluk almak için birkaç önlem açıkladı. Bunlar piyasaya olumlu yansıdı fakat şimdi içinde bulunduğumuz durum hikayesizlik, küresel piyasalardan ayrışma tabii ki endeks üzerinde baskı yaratıyor ve izleyicimiz diyor ki işte ben alınca düşmeye başlıyor. Aslında bunun sizle <laughs> alakası yok. Bu tamamıyla bütün piyasa böyle şu anda. Bundan dolayı bunu söylemiş olalım. Kozal'la da devam edelim Burak.
Tabii Murat, şunu da hatırlatayım ben. Şimdi mesela grafiğe geçmişe yönelik baktım. Geçen seneye biz yani 2022'nin başında endeks 1900 puandaymış. Yaklaşık 6 ay böyle seyretmiş. Yani 2200, 2300 hep oralara kadar çıkmış o seviyelerde. Ondan sonrasında biz yılın ikinci yarısında 5000'lerin üzerine çıktık. Yani dolayısıyla tabii ki de böyle dönemler olabiliyor. Bu dönemler aslında biraz daha sakin olup biraz daha böyle iyi hisselere odaklanma dönemi diye düşünüyorum. Kozal'la hızlıca, Kozal değil mi?
Evet.
Kozal bir gayrimenkul satışı açıkladı. İki gayrimenkul satışı açıkladı ve toplamda 790 milyon lira gibi oradan gayrimenkul satış karı yazacaklar. Büyük ihtimalle ilk çeyreğe yazacak. Çünkü 29 Mart'ta açık, yani dün açıklandı, ya 30 Mart'ta açıklandı diye hatırlıyorum. O yüzden onun etkisi ne olur? 2022 karının yani %20'si civarında bir tutara tekabül ediyordu yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden öyle bir etki olur yani pozitif manada. Onun dışında dördüncü çeyrek sonuçları zayıf gelmiş, hatırlatmak gerekirse 2023'teki üretim hedefleri şirketin çok önemli. Onu henüz açıklamadılar. Onu takip ediyor olacağız. Altın fiyatları, yani mevcut altın fiyatları üzerinden iyi bir üretim rakamı da açıklanırsa daha iyi olabilir. Ama onu da dediğim gibi üretim rakamını bir görmemiz gerekiyor diyebilirim.
Evet, bizim öneri listemizde olan şirketlerden bir tanesi İşmen. Bununla ilgili bir sorusu var izleyicimizin. Finansal yatırımları değerinde fiyatlanması sizce nasıl okunmalı?
İş menkulle ilgili olarak herhalde.
Evet.
Yani tam ne demek istiyor orayı anlayamadım ama
Neredeyse finansal yatırımları değerinde diyor. Yani yaptığı, yani çok düşük fiyatlanıyor diyor aslında. Bizim oradaki görüşümüz.
onu diyorsa evet. Şöyle aslında şimdi iş menkule baktığımızda iş menkul 3.6 FK'da. Hani baktığımızda çok ucuz zaten. Bu bir de 2022 FK'sı. Hani 2023 karı daha yukarıda olacak diye tahmin ediyoruz zaten. FK bağlamında daha da ucuzlayacaktır. Burada önümüzdeki dönem için ya burada şuna bakılıyor. Ne yazık ki piyasa aracı kurumları şöyle fiyatlıyor. Piyasadaki, borsadaki işlem hacimleri geriledikçe aracı kurumlarda da, aracı kurum hisselerinde de bir ona binaen bir zayıflık oluyor. Yani borsa yatırımı onun korele hareket ettiriyor ama aslında öyle değil. İş menkulün yani gelirlerinin yaklaşık 1/4'ü borsadan, yani komisyon kazancından geliyor. Geri kalanları işte kurumsal işler, işte hazine gelirleri vesaire gibi önemli gelir kalemleri var şirketin. Yani buna bakarak yatırım yapmak zaten çok yanlış olur. Burada biraz daha böyle bilançoyu açıp, gelir tablosunu açıp aslında oradaki detaylara bakarak yatırım yapmak lazım. Yani burada aslında gerilemeler iş menkul için hakikaten de iyi fırsatlar sunuyor diye düşünüyorum ben.
Evet, Hakan Demirel Bey'in bir sorusu var. Günaydın, BİMAŞ herkesin öneri listesinde iyi bir yıl geçirdi, iyi sonuçlar açıkladı. Sizce biraz ağır hareket etmiyor mu? Demiş.
BİM biraz ağır hareket ediyor ama şöyle düşünelim. Yani şimdi bu biraz da defansif oldu BİM. Yani defansif karakteri ön planda şu anda. Yani neredeyse tarihi zirvesinde, işte piyasa tarihi zirvesinin yüzde kaç altında Murat? Kabaca %10, 13-14 altında.
13, evet.
BİM tarihi zirvesinde şu anda. Hani BİM aslında defansif özelliklerini şu anda ön plana çıkartıyor. Biraz piyasa rahatlayınca bence daha iyi performans gösterecek. Çünkü hani bu yıl bu 140-150 milyar TL ciro oluşturan 2022'deki şirket bu yıl yaklaşık %75-80 bandında büyütecek. Şirketin verdiği resmi beklenti bu şekilde. Ve karlılıkta da çok büyük bir negatiflik yok. Orada da bir artış trendi olacaktır. Büyümeye devam ediyor. Her sene işte üzerine kendi mağaza sayısının %10'u kadar yeni mağaza koyuyor. İşte genel olarak ülkede nüfus artıyor biliyorsunuz. İşte tüketim artıyor. Gıda tarafında iyi bir şey var ve BİM de pazar payı da kazanıyor. Özellikle kendi özel markalı ürünlerin sayısının daha fazla olması hem fiyat anlamında tüketiciye de çok cazip olanaklar sunuyor ve bu da BİM'in büyümesinin en önemli noktası diye düşünüyorum. O yüzden hani BİM tarafında biz pozitifiz. Yani bu kadar tarihi zirvede olmasına rağmen bile BİM tarihi ortalamalarından, çarpanlar ortalamasından %60 iskonto ile işlem görüyor. Ama önümüzdeki dönemde bunun iskontonun en azından kapanmasını bekliyoruz diyebilirim.
Ben de kısa vadeli söyleyeyim. Açıkçası BİM tarafına baktığımızda burada 150 lira tarihi zirve seviyesi. Bu 150 liranın sadece 3 lira altında, %1,5-2 altında yukarı yönlü hareketler özellikle 150 seviyesini kırması durumunda pozitif şekilde devam edecektir. Kısa vadede 150 seviyesi önemli bir barem. Bunu baremin kırılması, direnç noktasının kırılması alımları hızlandıracaktır diye düşünüyoruz. Bunu söyleyelim. Burak, istersen bir de ODAŞ'ı değerlendirelim.
ODAŞ'ta dördüncü çeyrek sonuçları çok zayıf. O da ciddi oranda geriledi son dönemde. Zayıf performans göstermeye devam ediyor. Orada açıkçası bir iki çeyrek iyi performans görmemiz lazım ki hisse buralardan tekrar pozitif hareket etsin.
Teşekkür ediyoruz değerli izleyiciler. Pazartesi günü yine karşınızda olmaya çalışacağız. Herkese iyi bir seans, iyi bir gün diliyorum.
İyi günler.